Migren yüzünden hayatınız mı duruyor? İlaçsız, tamamen doğal ve bilimsel temelli bir çözüm arıyorsanız, İbn Sina'nın yüzyıllar önce önerdiği bu yöntemle tanışın. Etkisi ilk denemede hissediliyor. Hiç başınızın mengeneye sıkışmış gibi hissettiğiniz kadar şiddetli bir migreniniz oldu mu? Işıklar acıtıyor, gürültü acıtıyor, düşünmek bile acıtıyor. Eskiden haftada 2 kez, hatta bazen daha sık migren ağrısı çekerdim. İlaçlar işe yarıyordu. Ama aynı zamanda beni sersem, yorgun ve bağımlı bırakıyorlardı. İşte o zaman doğal çözümler aramaya başladım ve keşfettiklerim beni şaşırttı. 1000 yıldan fazla bir süre önce İbn-i Sina adında parlak bir hekim, tarihin en etkili tıp metinlerinden biri olan Tıp Kanunu'nu yazdı. Bu kitapta bazı bitki ve otların sinir sistemini yatıştırıp, kan dolaşımını iyileştirerek migreni nasıl hafifletebileceğini anlattı. En sevdiği migren yatıştırıcı hangi üçlü mü? Karanfil, zencefil ve limon kabuğu. Bugün modern bilimin nihayet keşfetmeye başladığı bu kadim ilacı inceleyelim. Karanfil, doğal bir ağrı kesici olan öjenol adlı bir bileşik içerir. O kadar güçlüdür ki diş anesteziklerinde kullanılır. Karanfil ayrıca migreni tetikleyebilen kan damarlarındaki iltihabı da azaltır. Zencefil ise doğal bir iltihap giderici ve mide bulantısı gidericidir. Zencefil, ibuprofenle benzer şekilde çalışan ve yan etkileri olmayan gingerol ve shogaol gibi bileşikler içerir. Hatta bir çalışma zencefilin ağrıyı azaltmada reçeteli migren ilaçları kadar etkili olduğunu bulmuştur. Ve son olarak limon kabuğu. Basit görünse de kan akışını iyileştiren ve beynin damar sistemi üzerindeki stresi azaltan antioksidanlar ve turunçgil biyoflavonoidleri ile doludur. Sadece kokusu bile bir kriz sırasında sakinleştirici olabilir. Şimdi ilacı hazırlayalım. İhtiyacınız olanlar: 1 çay kaşığı öğütülmüş zencefil, 3-4 bütün karanfil, 1 çay kaşığı taze limon kabuğu rendelenmiş, 1 küçük fincan sıcak su, isteğe bağlı. Lezzet için 1 çay kaşığı çiğ bal. Talimatlar: öncelikle karanfilleri hafifçe ezerek yağlarını serbest bırakın. Bunları bir fincanda zencefil ve limon kabuğuyla karıştırın. İçine sıcak suyu ekleyip yavaşça karıştırın. Fincanın kapağını kapatıp 5-7 dakika demlenmeye bırakın. Dilerseniz balı da ekleyip afiyetle içebilirsiniz. Yudumlarken Buharı içinize çekmek için bir an durun ve hissedin, zencefilin baharatlı sıcaklığı, limonun tatlı keskinliği ve karanfilin rahatlatıcı kokusu. Bu sadece bir içecek değil, şifa deneyiminin bir parçası. Sessiz, loş bir yer bulun. Uzanın veya rahatça arkanıza yaslanın, gözlerinizi kapatın ve vücudunuzun gevşemesine izin verin. Bu ritüel tek başına doğal bileşenlerle birleştiğinde şaşırtıcı bir rahatlama sağlayabilir. Elbette herkes için işe yarayan bir ilaç yoktur. Kronik migreniniz varsa veya ilaç kullanıyorsanız, yeni bir şey denemeden önce doktorunuza danışmanız önemlidir. Hamileyseniz, emziriyorsanız veya herhangi bir bileşene alerjiniz varsa lütfen dikkatli olun. Bu video yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Tanı koymak, tedavi etmek veya profesyonel tıbbi tavsiyelerin yerini almak amacı taşımaz. Ama eğer doğanın iyileştirici gücüne inanan biriyseniz, sentetik kimyasallar içermeyen gerçek, dürüst, zamanla test edilmiş çözümler istiyorsanız, o zaman doğru yerdesiniz. Kadim bilgeliğe dayanan ve modern anlayışla desteklenen daha fazla doğal sağlık çözümü için doğanın reçetesine abone olun. Bazen şifa bir şişede gelmez. Bir bitkiden, bir fincandan ve sessiz bir bakım anından gelir.